Olta TV'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tabii ki de bir duyuru yapacağım. Evet, biliyorsunuz ki ilk önce Fenerbahçe ilgili konuşacağız zaten. Ben bir video yüklemiştim. Onu da izleyin lütfen. Ben bir video yüklemiştim. Onu izleyin. Kanalıma abone olun, beğen tuşuna basın. Evet, biliyorsunuz ki başkan seçimi vardı. Ali Koç aday olarak çıktı ve başkan Ali Koç oldu. Sizi tabii ki de çok seviyorum. Bugüne özel 64 abone bekliyorum. İnşallah da sezonun sonunda şampiyonuz. 3 senedir Fenerbahçe şampiyondur. İnşallah da 4. yıldızımızı takarız. Umarım ki tabii ki de şey yapacağız. Arkadaşlar bu arada beni sinirlendirmeyin. Tamam mı? Beni sinirlendirmeyin. Tamam mı? Beni sinirlendirmeyin. Haberiniz olsun. Hem bunları keseceğim. Hem de konuşacaklarım var. Fenerbahçe ilgili. Artık bundan sonrasında tek bir amacımız var. O da şu ki Fenerbahçe şampiyon olması. Biliyorsunuz ki Aziz Yıldırım Ali Koç'a sert tepki gösterdi. Dedi ki işte seni affetmeyeceğim. İşte seni seyircilerle, yani seyircilerle birlikte göndereceğim dedi. Ve bu işin sonunda artık Aziz Yıldırım Ali Koç'a sert tepki gösterdi. Sert tepki cevap verdi. Onu da izledim tabii ki de. Dünden önceki gün. Yani bugün günlerden ne? Cumartesi, Perşembe günü. Bir de Ali Koç'un açıklamasında var. Onu da izledim. Artık bundan sonrasında tek bir amacımız var. O da şu ki şampiyonuz. Yani söyleyeceklerim yok. Bu sezon şampiyon olursak da Olta TV söylemişti dersiniz. Türkiye İsveç maçından sonraki gün canlı yayın yaptım. Umarım ki izlemiştiniz. İzlemeyenler için de hemen de onu da konuşacağım. İlk önce Fenerbahçe'yi konuşmayı istiyorum. Artık bu sezon şampiyonuz. 8 sene şampiyon olamıyoruz, fark ettiyseniz.
Bu arada tabii ki de Survivor izleyicileri de tabii ki de şunu da söylemek istiyorum ki İsmail Balaban dün şampiyon oldu. Şimdi bu canlı yayını siz sıkıldınız.
Hemen de bitirmek için uğraşıyorum. Fark ettiyseniz ben her şeyi merhaba demiş, merhaba. Esas konumuza devam edelim. Artık teknik direktör pazartesi günü açıklanacakmış. Pazartesi günü açıklanacakmış. Zaten de şunu da söylemek istiyorum ki evet, Fenerbahçe ilgili bir soru sorun. Ben de cevapladığımın kadarını cevaplayacağım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Siz bana bir soru sorun. Ben de size sorduğunuz sorunuzu cevaplamaya çalışacağım. Gerekirse kapatıyorum.
Kanalıma abone olun, beğen tuşuna basın. Sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Pazartesi günü görüşürüz arkadaşlar. Hadi bakalım, sizi çok seviyorum.